Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzük yapımı ve köpek yapımı göstereceğim. Böyle bir köpek ve böyle yüzükler. Ben size daha net göstereyim yüzükleri. Hiç yapıştırıcı kullanmadan böyle yüzükler yapıyoruz. Top haline getirdim size doğru görün. Ve köpeklerimize böyle süs olarak takabiliriz. Ama parmağımıza da takabiliriz. İstediğimizi yaparız. İstediğimiz zaman çıkarıp tekrar takabiliriz elimizi ayarlamak için. Elimizi olmuyorsa buradan geçiririz. Şimdi ben çok uzatmadan yapımına geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta yüzük yapımını göstereceğim. Şimdi böyle bir kağıt alacağız. Göz kararı bir şekilde keseceğiz. Ama biraz kalın olmalı. Ben size şimdi göstereceğim. Evet, bu kalınlıkta falan olmalı. Şimdi ilk başta böyle katlıyoruz. Sonra böyle katlıyoruz. Sonra arkasını çevirip şeklimizi çiziyoruz. Ben çiçek yapacağım. Biraz uğraşayım. Ben bunları çizip geleyim arkadaşlar. Burada çok uzun olmasın. Evet arkadaşlar, boyadım. Şimdi şu yerlerinden önden katlayayım. Böyle üçgen şekline getireceğiz. Sivri olması iyi olur. Ama çok da sivri olmasına gerek yok. Sonra arkasını çevireceğiz ve şu yere geçirmek için ve çok böyle kare olmaması için buralardan ilk başta böyle böyle yapacağız. Cetvelle iyi olur ama bir dakika, ben cetvel varsa şurada. Var. Cetvelle yapayım. Çünkü parmakla biraz kötü olur. Kötü olabilir ama cetvelle de o kadar iyi olmuyor. Ama cetvelle en azından biraz iyi oluyor. Ve düzenli yapıyoruz. Canımız böyle çok sıkılınca biraz uğraşmak istediğimizde cetvelle yapabiliriz. Ben geçtiğim yerlerin aralarına da yapıyorum çünkü tam kıvrılması için.
Bu biraz büyük oldu ama. Şimdi büyük olursa arkadaşlar ben size göstereceğim ne yapmanız gerektiğini. Mesela bu benim parmaklarıma olmaz. Değil mi arkadaşlar? Bu benim parmağıma olmuyor. Şu an olmuyor. Şimdi ben size arkadaşlar bunun bileklik yapımını da sizlerle birlikte deneyeceğiz ama ilk önce bunu göstereceğim. Büyük oluyorsa ne kadar büyük olduğunu göstereceksiniz. Kendiniz böyle ayarlayacaksınız. Mesela ben çok da küçük olmasını istemediğim için bir şu kadar keseceğim. Şuraya kadar keseyim. Çok da kesersem çünkü elime eklem yüzüğü olarak olacak. Şimdi hangi parmağım olursa o parmağıma takacağım bunu çünkü şimdi eklem yüzüğü olmaz çünkü bu bundan büyük. O yüzden her parmağım bu teker teker olur. Evet arkadaşlar. Şimdi bu benim bu parmağıma olmaz. Olur aslında ama biraz şuradan büyük geliyor. Bu parmağıma oldu. Bu parmağıma da biraz da olsa oldu yani. O yüzden bu böyle kalabilir. Evet. Şimdi bileklik yapımını göstereceğim. O birazcık uzun olacak. <laughs> Ben de bunu sizlerle birlikte deneyeceğim. O yüzden biraz heyecanlıyım. Ne alaka o kadar ya. Ya bu çok küçük oldu. Şu kadar olsun kıvırma yeri falan da. Arkadaşlar bu sizin pek bileğinize olmayabilir ama benim bileğime olur. Böyle küçük bilekli arkadaşlarınız varsa ona yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde. Katlı. Aa, çok katladım burayı. Şimdi şöyle katlayayım. Tamam. Bir dakika, ben bunun bileğim olup olmayacağını bilmiyorum. Olursa boyarız, olmazsa boyamayız çünkü boş yere gider. Böyle yüzük yaparım o zaman yani. Ben böyle deneyip yapıyorum. Size de burada taktik veriyorum en azından böyle şeyler yaparken. Mesela bu benim bileğime olur. Bir dakika deneyeceğim. Olur.
Oluyor. Görüyorsunuz. Fazla bile geliyor ya. Ben niye böyle bilekliyim? Neyse. En azından iyi ince. Böyle. Bir tarafı sarı. Pembe yapacağım o diğer tarafını pembeyle sarı uyuyor. Ana renk. Bu biraz neon renk ama ana renk. Bu pek durmadı ama. Yani derinden derinden. Hayatlar güzelmiş yani derinden. Video uzun oldu ama ben bazı zamanları bu fikirleri unutunca izleyebilirim kendim. Yani derinden derinden. Çok güzel oldu ya. Şimdi puantiyeler yapacağım. Desenlerim çok güzel oldu. Böyle yuvarlak yapıyorum. İçini dolduruyorum. En azından çok zamanımı almıyor. Evet. Şimdi neresi daha? Heh, burası. Bakalım güzel güzel düzelemem. Karışık düşendiler. Kimseye güvenemem ya. Yaklaşık süper manita. Dünyada var. Ah, olmuyor. Geçmiyor tabi. Oluyor da. Geçmiyor. Ben biraz kalın yapmışım. Neyse oldu. Yeni bilekliğim hayırlı uğurlu olsun. Yarın okula giderken bunu takmaya hayırlı uğurlu olsun bana. Şurayı çok kıvırım. Bunu istediğim zaman açarım. Böyle denerim. Ay burası çok büyük olmuş, ben nasıl kıvırayım derim. Yaparım. Ben bu fikri kendimden buldum. Başka bir yerlerde olabilir ama ben bunu kendimden buldum. Çünkü yüzük yapıyoruz. Bunu bileklik yapabiliriz. Ay, yanlış yerden geçirmişim. Değil mi yani? Mantıklı. Yüzük videosu yapıyorsanız bunun da videosunu yapın. Tabi yazı yazarken elinizden çıkarsa şaşırmayın.
Tekrar takarsınız ikide birde. Ben çünkü şurayı çok şey yapmışım. Neyse, oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. Ben ikide bir de katladığım için benimki bozuk oluyor. <laughs> Neyse, ben bunu düzelteceğim şimdi 2 saat. Arkadaşlar, ben bunu düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Yaptım. Tabii benim ikide bir de elimden çıktığı için ve ben elimi çıkarırken kaydığı için, tabii sizin elinize göre yaptığınız için ben kendim buradan bantladım. Tabii siz de daha sağlam olmasını isterseniz bantlayın. Ben bantladım mesela. Ve şimdi en merak ettiğiniz noktaya geldik. Köpek yapımı. Şimdi o diğerlerine göre bir tık zor. Ama bence en zorlayıcı bileklik oldu. Ama bu kolay yani. Bunu şey yaparım. Aa, yanlış yaptık. Yanlış katladık arkadaşlar. Nasıl katlıyordum ya? Aa, nasıl katladım unuttum. Yok. Nasıl? Tam şöyle katlarım. Öyle katlamaya gerek yokmuş. Boş boşuna makas harcamışım. Şimdi güzel. O yüzden eşit olması için tamamdır. Şimdi eşit oldu. Şimdi şu ortadaki çizgiye burnunu katlıyorum. Tamamdır. Bu bence o diğerlerine göre daha kolay oldu. Ben mavi gözlü yapacağım. Hı. O diğer gözler farklı olsun. Bazı köpekler öyle oluyor çünkü. Kedilerin oluyor aslında ama neyse. Pembe olsun. Biraz komik olsun köpeğimiz. Şöyle baktım. Arkadaşı da var çünkü. Bunu da sarı olsun. Rengarenk yaptık.
Bu ağzı değil mi? Evet, bu ağzı. Aa, kafam karıştı. Ha, ben bunu küçük katlamışımdır. O yüzdendir. Biraz daha büyük katlayın. Ha tamam, aklıma geldi şimdi şey yaptığım diye. Hı. Bakın arkadaşlar. Ha, ben size göstermeden yapmışım. Şimdi arkadaşlar burayı ben gözleri falan çizdim. Sonra şu ortada bir çizgi var. Bende var. Katladım. Şimdi ayakta durmasını istiyorsak buraları böyle katlarız. Şuradan da katlarım. Sonra böyle <laughs> aşağıya bakar bir şekilde olur. Tabii ben küçüğünü yaptığım için küçüğünde durdu ama bunu ölçüsüz yaptığım için ve hiç bir yerden bakmadığım için böyle oldu. Bunu bir yerden baktığım için böyle durmuyor ama bunu ayakta durdurmuştum ben bir kere. Arkadaşım yapmıştı, onu da durdurmuştum. Ve ben size şimdi yaptıklarımızı göstereceğim. Bence bu annesi bu çocuğu olsun. Şimdi şu köpeği biraz da yanına getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi yaptıklarımızı tekrar size tanıtacağım. Bileklik. Bu videoda yaptıklarımızı tanıtacağım. Yüzük. Köpüş. Bir tane daha köpüş. Şimdi ellerimde bunların durması nasıl durduğunu göstermek için taktım. Evet arkadaşlar, şimdi ben sizden bir isteğim olacak. Şu anneye isim, çocuğa isim koyun. Çünkü benim aklıma bir sürü isim geliyor ama artık onlar böyle klasik oldu. Mesela Pamuk, Boncuk. Onlar çok klasik geliyor bana. O yüzden siz düşmesin. Siz bana adlar söylersiniz. Ve köpüşlerle birlikte size görüşürüz. Görüşürüz demek istiyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Benden de size bay bay. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğeni butonuna ve abone like atmayı ve abone butonuna basmayı unutmayın. Ve görüşürüz.